Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Topu bardak oyunu.
Bugün sizlerle birlikte topu tahmin et oyunu oynayacağız.
Ay.
Kartonu araya koyacağız ve topların aynı yerlerini tahmin etmeye çalışacağız. Başlayalım hadi. Toplarımız bu şekilde sıralandı. Şimdi toplarımızın yeri değişsin.
Tamam mı?
Hayır. Şimdi 3 deyince açılacak arkadaşlar aradaki kartonumuz.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Tamam.
Ya
Aynısı gibi sıralamaya çalışacak şimdi arkadaşlar.
şu şuraya, şu şurayaydı.
Tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Tamam. Evet. Mor, sarı, mavi, yeşil, kırmızı.
Pembe pembe, bu pembe.
Evet arkadaşlar, aynısı gibi yaptı. Şimdi sıra bende. Zeynep kartonumuzu tutacak.
Evet arkadaşlar, sıra ablamda.
Evet arkadaşlar. Aynen. Şimdi kapatacak.
1, 2, 3, kapattım.
Kapattı.
Sen bakayım. Şuraya koyalım, şunu al. Şuraya. Zor değil aslında, yapabilirsin.
Emin
Evet, bana göre.
Sana göre kolay olabiliyor ama bazı kişilere zor.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ay.
<laughs>
Aa, unuttum.
Ben bakayım. Bu diyorsun.
Yo. Hayır.
Hadi. <laughs> Kolay aslında.
Yo, bu ilk baştaydı sanırım. Tamam mı?
Bu diyorsun ve kaybediyorsun.
Kaybettim. Evet.
Sıra bende.
Tek bu ikisinin yeri aynıymış arkadaşlar.
Sıra Sedoli'de.
Arkadaşlar sıra bende.
Kapattım.
Dur bekle, sen değil şimdi. Annem yerlerini değiştirecek arkadaşlar.
Anne değiştirsin, ben de değiştireyim.
Aynen. Aynısı gibi çizeceksin, tamam mı, değişime göre. Ay.
Sedef'e göre biraz zor olabilir.
Evet Sedef.
1, 2, 3. Geri kapandı. <laughs> Doğru mu yapıyor? Tamam mı?
Yanlış.
Evet arkadaşlar, maalesef yanlış yapmış Sedef Naz.
Sırası.
O yüzden şimdi maalesef ki videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Ve videomuzun da sonuna geldik.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.